Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Ee, Engelsiz Eğitim Projemizde yine Android e, anlatımlarında yeni bir günde sizlerle birlikteyiz. Bugün zannediyorum on Şubat olması lazım ama yanlışsam zaten düzeltirsiniz. Ve saatlerimiz e, sekiz buçuk civarı. Ee, Android'de bugün sizlerle Play Store'u inceleyeceğiz. Yani Android sisteminin, işletim sisteminin mağazasını inceleyeceğiz ve Android'e hangi kaynaklardan uygulama kurulabileceğini konuşuyor olacağız. Ee, hazır sözü buradan başlamışken öncelikle e, biz birkaç yöntemle telefonumuza e, uygulama kurabiliyoruz. İlki Play Store, hem mağazasından yani telefonda Play Store uygulamasından hem de e, siz e, bilgisayardan da telefonunuza e, play nokta google nokta com yazdıktan sonra web sayfasında bilgisayarda oradan yine sonuçları aratarak e, istediğiniz uygulamayı arama alanına yazıp sonuçlara ulaşarak e, B harfiyle gezerek yine yükle deyip e, kurabilirsiniz uygulama. Peki bunun koşulu ne? Tabii ki siz bilgisayarınızda telefondaki tanımlı mail adresinizle oturum açmış olmanız lazım. Dolayısıyla e, oturum açtığınız zaman telefonunuza bilgisayardan doğrudan uygulama kurabiliyorsunuz. Bu birinci yöntem. Dediğim gibi ikinci yöntem de şimdi e, size anlatacağım Play Store. Şimdi Play Store'un detaylarına bir bakalım. Ben önce bir Play Store'u açayım.
Genel son kullanılanlar açıldı. Erişim seksen. Ana ekran düğme.
Evet, ses geliyor mu arkadaşlar? Onun teyidini alayım hızlıca.
Genel sistem başlatıcı. Genel bakış düğme. Sistem başlatıcı.
Evet, galiba geliyor.
Contact Manager. Cicek Sepeti. Chrome Beta. Cicek Sepeti. Contact Manager. Cross D J. Contact Manager. Cross D.
Tamam.
Contact Manager. Cross çeviri.
Şimdi
D Smart Device Doküman. Dosya Drive. Duo kaynağından bir okunmamış. Ana ekran düğme.
Şimdi şuradan başlatalım.
Sistem başlatıcı. Sistem başlatıcı. Apara. A P X Aquaman. Device Info. Doc. Dos Drive. Duo. E-Devlet. Kamera. Kamera. Kamu. Kişi. Kişi. Konu. Kod. Lazer. Lens. L. I. Mes. Mesa. Messenger. M. I. Mirkom. Mirkom. Mirsıt. Mirtar. Mirvit.
Buraları hızlı geçiyorum çünkü birazdan çok uygulama var.
Milleri. Mobile. Müzik. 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 Minet. Net News. Next Step. Notlar. Obile. Alt. Ödül. Pamuk. Play. Play. Play kitaplar. Play müzik. Play oyunlar. Play Store.
Evet, geldik Play Store'a.
Play Store.
Şimdi arkadaşlar Play Store uygulaması karşımıza geldiğinde bunun bazı sekmeleri var. Sekme dediğimiz işte e, alt ekranın dikey tuttuğunuzu varsayıyorum. Altında yer alıyor. Neler bu sekmeler?
Play Protect sertifikası cihaz sert. Play Store sürü. Play Protect sertifikası kaydı iki dakika kırk.
Şimdi bunlar
Play Store açık kaynak lisansları açık.
e, uygulamalar.
Kullanıcı denetimleri. Google yerel arama geçmişini temiz.
Bir saniye şunu
Genel. Bildirimler bir uygulama indirme tercihi her uygulamaları ot yeri size özel seçildi.
ha, ayarlarda kalmış.
Yeni güncellenen uy filmler.
Tamam, şimdi geldi.
Uygulama, Mimo, Learn Coding, JavaScript, Python and H, uygulama, video düzenleyici ve fotoğraf, müzik, oyunlar.
Evet. İlk önce oyunlar.
Uygulama, Efektum, ağır çek, uygulama, U Y G noktalar seçildi. Oyunlar.
İlk sekme oyunlar, ikinci sekme uygulamalar, filmler, kitaplar, e, bize özel önerilen uygulamalar, Üst sıralarda ön planda olan uygulamalar, kategoriler, editörlerin seçimi, aileye uygun uygulamalar gibi sekmelerimiz var arkadaşlar.
U Y G noktalar seçildi. Filmler. Kitaplar. Size özel seçildi. Üst sıralar. Kategoriler. Editörün seçimi. Aile. Sizin için önerilenler.
Bununla birlikte ekranın sol üst tarafında
Gezinme çekmecesini göster.
gezinme çekmecesini göster diye bir düğmemiz yer alıyor. Bu düğmeyi de tıkladığımızda yine Play Store menüsü açılıyor. Girelim buraya.
Gezinme Google Play geçersiz. Uygulamalarım ve oyunlarım.
E, uygulamalarınızın ve oyunlarınızın yer aldığı, yani hani sizin kurduğunuz telefonunu, bu, telefonunuza bugüne kadar kurduğunuz uygulamalar yer alıyor burada. Buraya birazdan gireceğiz.
Bildirimler dört yeni bildirim.
Uygulamalardan gelen bildirimler e, burada yer alabiliyor.
Abonelikler.
Ya da Play Store tarafından gönderilen bildirimler.
Bildirimler, abonelikler.
Abonelikleriniz varsa, örneğin bazı uygulamalarda abonelikle kullanabiliyorsunuz. Bunlar yine e, yer alıyor.
İstek listesi.
E, bazı uygulamaları yine istek listelerinize alabilirsiniz. Daha sonra kurabilmeniz adına e, bu bir satın alacağınız yeni bir uygulama olabilir ya da kuracağınız ücretsiz bir uygulama da olabilir. Her uygulamanın detaylarında yükle, e, istek listesine ekle gibi seçenekler var. İşte burada istek listesine eklenmiş uygulamaları görebilirsiniz kendiniz tarafından eklenen.
Hesap.
Hesabınızla ilgili bilgi, ödeme yöntemleri e, ne yine erişim sağlayabiliyorsunuz.
Ödeme yöntemleri. Play Protect.
Play Protect dediği de arkadaşlar Play Store e, uygulamaların e, kendi içinde bütünleşik olarak virüs taraması yapıyor. Play Protect diye bir sistemi var. Bu uygulamalar zararlı içerik var mı yok mu? Play Store'un kendi tarama sistemi tarafından e, denetlenebiliyor. Dolayısıyla e, uygulama daha cihazınıza kurulmadan dahi e, bir açığı varsa onunla ilgili zaten size uyarı verebiliyor.
Ayarlar.
Ayarlar.
Filmler uygulamasını aç.
Şimdi burada tabii e, yine aynı şekilde o sekmelerde gördüğümüz bazı içeriklere erişim sağlıyoruz. Filmler,
Kitaplar uygulamasını aç. Kod kullan.
e, filmler, kitaplar ya da e, kod kullan diye bir bölüm var. Yani bu kod kullan'da zannediyorum hediye kartlarından gelen kodlar olabilir. E, bu kodları girdiğiniz zaman yine uygulamaları edinebiliyorsunuz.
Yardım ve geri bildirim.
Yardım geri bildirim alanı. Şimdi ben bu ana ekranda e, şu uygulamalara geleyim ben.
Kod kullan, kitaplar, filmler, ayarlar, Play Pro, ödeme yön, hesap, istek, abonelik, bildirimler, uygulamalarım ve oyunlarım.
Çünkü uygulamalarım ve oyu, e, uygulamalarım ve oyunlarım kısmında özellikle güncellediğimiz ya da güncelleme bekleyen olur. Kendi kurduğumuz uygulamalar olur. Bunları görebiliyoruz. Tıkladım.
Uygulama, Play Store.
Şimdi açılmasını bekliyorum.
Güncellemeler, set, kitaplık.
Yüklü. Sorun bulunmadı. Beta.
Şimdi burada e, hemen başta beta programına dahil olduğumuz uygulamalar varsa bunları görüntüleyeceğimiz bir sekme var.
Beta. Kitaplık. Yüklü.
Yüklü uygulamalarını görüntüleyeceğiniz bir sekme var. Burada bir filtreleme gibi düşünebilirsiniz. Yüklü uygulamaları görüntüleyebilirsiniz.
Güncellemeler set yüklü.
Güncelleme bekleyen uygulamaları, tüm uygulamalarınızı burada görüntüleyebilirsiniz.
Kitaplık.
Yani yüklenmemiş ya da şöyle söyleyeyim, yüklenmemiş demek doğru değil ama kaldır, daha önce kurmuşsunuz, kaldırmışsınız. Onlar da kitaplığınızda yer alıyor bu arada arkadaşlar.
Beta. Sorun bulunmadı. Play Protect'in tarama saati yedi otuz altı.
Evet ve e, uygulamaların zaman zaman taranıyor. Bununla ilgili sorun bulunup bulunmadığı da yine burada detaylıca yer alıyor.
Uygulamaları şimdi tara düğme.
Tekrar isterseniz uygulamalarınızı tarayabilirsiniz.
Güncellemeler beklemede. beş otomatik güncelleme açık.
Evet, güncellemeler beklemede beş tane güncelleme var burada.
Tümünü güncelle düğme. Uygulama. C E P T E T E B. Uygulamadaki değişik. Güncelle düğme. Uygulama. Çiçek sepeti online alış. Uygulamada güncelle. Uygulama. Google takvim yedi virgül dört megabayt.
Gibi. Gibi uygulamalar mesela bende bekliyormuş hali hazırda. Bunun tümünü güncelle dediğim zaman otomatik olarak tümü güncellenecektir.
Uygulamadaki değişiklikler düğme. Aç düğme. Uygulamadaki değişiklikler düğme.
Buradaki uygulamadaki değişiklikler alanı ise tıklandığı zaman uygulamada geliştirici tarafından yapılmış değişiklikler eğer eklenmişse bunlarla ilgili ön bilgi edinebiliyorsunuz arkadaşlar.
Uygulamadaki değişiklikler düğme. Aç düğme. Uygulama. Uygulama. Aç düğme. Uygulama. Instagram güncellenme on iki saat önce.
Evet. Şimdi buraya kadar bir sorusu olan var mı? Ee, tekrar devam edeceğim. Pekala, hızlıca devam ediyorum o zaman. Şimdi buradan geri gelelim.
Geri size özel seçildi. Uygulama. TikTok gezinme çekmecesini göster.
Şimdi dedik ki gezinme çekmecesi sol üst taraftaydı. Burada yine e, ayarlara bir gidelim isterseniz. Play Store'un ayarları yine önemli ayar e, noktalardan bir tanesi.
Gezi Google Play uygulamaları bildirimler dört abonelikler. İstek list hesap. Ödeme yöntem Play Protect ayarlar.
Bakalım ayarlarda ne var Play Store ayarlarında.
Ayarla Play Store genel bildirimler bil, uygulama indirme ter bildirimler bildirim ayarlarını yönetin.
Burada Play Store'dan gönderilecek bildirimleri yönetebilirsiniz. Açık kapalı duruma getirebilirsiniz.
Uygulama indirme tercihi herhangi bir ağ üzerinden.
Uygulama indirme tercihlerinizi sadece Wi-Fi üzerinden ya da mobil ağ üzerinden ya da ister Wi-Fi olsun ister mobil ağ olsun fark etmeksizin cihazınıza indirilmesi sağlanabilir.
Uygulamaları otomatik güncelle uygulamaları yalnızca kablosuz bağlantı üzerinden otomatik güncelle.
Yine burada ayrı bir başlık uygulamaların güncellenmesi ya Wi-Fi üzerinden ya da mobil ağ üzerinden gerçekleştirilebilir.
Videoları otomatik oynat videoları yalnızca kablosuz bağlantı üzerinden otomatik oynat.
Yine uygulama tanıtım videolarının oynatılıp oynatılmayacağı ya da filmlerin daha doğrusu.
Tema sistem varsayılanı.
E, bu yine görsel bir konu. Tema varsayılanı geçelim.
Yerel arama geçmişini temizle bu cihazda gerçekleştirdiğiniz aramaları kaldırın.
Geçmiş yaptığınız aramaları kaldırabilirsiniz. Uygulama aramalarını.
Google Play tercihleri istek listeniz, beta programı ve diğer listelerden geçmişi kaldırın.
Yine burada adı üstünde işte geçmişiniz, beta program ya da kurduğunuz uygulama geçmişlerinizi kaldırabilirsiniz.
Kullanıcı denetimleri.
Ebeveyn denetimleri kapalı. Biyometrik kimlik doğrulama açık anahtar açık bu cihazdaki Google Play satın almaları için.
Bu yine biyometrik doğrulama dediği parmak iziyle doğrulama gibi e, ya da varsa işte yüz tanıma gibi uygulamalarınızın kurulma esnasında satın alma işlemlerinizde parmak izinizle onaylayabiliyorsunuz bildiğiniz gibi arkadaşlar. Dolayısıyla bu aktifse siz her defasında şifrenizi ya da ödeme bilgilerinizi girmeden e, bir defaya mahsus zaten sistem sizde sizden bu bilgileri istiyor. Daha sonra parmak iziyle satın alma işlemleri gerçekleştirilsin mi uyarısı çıkıyor. Daha sonra zaten siz her defasında yeni bir uygulamayı satın alırken parmak izinizi kullanıyorsunuz.
Açık anahtar açık. Satın alma işlemleri için kimlik doğrulaması iste bu cihazda Google Play'den yapılan tüm satın alma işlemleri için.
Gibi mesela ekstra bu bilgi de var, ayarda var.
Google Play Instant uygulama ve oyunları yüklemeden kullanın.
Şimdi son zamanda Google Play'de güzel bir özellik e, geldi arkadaşlar. Siz tam anlamıyla uygulamayı telefona kurmadan uygulamayla alakalı e, yani kurmadan uygulamayla alakalı bir bilgi edinebiliyorsunuz nasıl olduğuna dair. Tam telefonla, telefonunuza kurulmadan aslında uygulama karşınıza çıkıyor ve seviyorsanız uygulamayı kullanıyorsanız, sevmiyorsanız geri e, siliyorsunuz ya da satın aldıysanız iade ediyorsunuz. Satın aldığınız bir uygulamayı arkadaşlar kırk sekiz saat içinde iade etme imkanınız var. O bilgiyi de vermiş olayım size. Bir uygulamayı satın aldıysanız ve hoşunuza gitmediyse kırk sekiz saat içinde iade edebiliyorsunuz.
Hakkında.
Hakkında gibi.
Açık kaynak lisansları, açık kaynak yazılımları geri size özel seçildi.
Şimdi arkadaşlar bu gezinme çekmecesi sol üst tarafta dedik. Sekmeler, uygulamalar, oyunlar gibi yine kat-, e, filtreleyeceğimiz alanlar hemen alt tarafta yer alıyor dedik. Şimdi burada
Gezinme çekmecesini uygulama ve oyun arayın.
hemen gezinme çekmecesinden kaydırma hareketle uygulama ve oyun arayın yazı alanı ve sesli arama düğme.
Sesli arama düğme.
Şu an kayıt aldığım için çalışmayacaktır. Dolayısıyla mikrofonu kullanıyorum.
Uygulama ve oyun arayın.
Burada yine uygulama oyunlarımızı, e, istediğimiz gibi arayabiliyoruz.
Sesli Sarper Arıkan Sarp size özel seç üst sıralar. Uygulama getir on bir megabayt.
Şimdi mesela şimdi bir uygulamanın detaylarına girelim. Orada neler bizi bekliyor?
Uygulama getir ile ilgili ayrıntı getir için getir. Getir.
Mesela burada
Ortalama puan iki yüz on bir bin yorumda dört virgül yedi yıldız.
hemen puanını görüyoruz. Genelde beşe yakın puanlı uygulamalar daha verimli olabiliyor. Tabii böyle bir standart yok ama bunları da dikkate almanızı öneririm.
on bir megabayt. İçerik dereceler en az beş milyon kez yükle düğme.
Burada kaç kere indirildi?
En az beş milyon kez indirildi. Yükle düğme.
Yükle düğmesi.
Getir fragmanını oynat.
Yine burada tanıtım videosunu oynatabilirsiniz.
Fragmanı oynat düğme. Ekran görüntüsü bir yedi düğme.
Ekran görüntüleri var.
E, ekran gör, ekran görün, ekran görün, ekran görün, ekran görüntüsü yedi iki, bu, bu uygulama hakkında için diğer sonuçlar düğme. Bu uygulama hakkında.
Bu uygulama hakkında e, yine kaydırma hareketiyle ulaşabileceğiniz bir e, bilgi alanı. Bu şekilde detaylara ulaşabiliyorsunuz.
Bir de yine bir uygulamanın kurulum yükleme ayrıntılarına girdiğiniz zaman sağ üst tarafta
Diğer seçenekler düğme.
diğer seçenekler düğmesi yer alıyor. Buraya tıklayalım.
Paylaş.
Paylaş.
Uygunsuz olarak işaretle.
Bu uygulamayı uygunsuz bir uygulama olarak işaretleyebilirsiniz.
Paylaş.
Zaten iki tane de seçeneğimiz var. Paylaş dediğimizde ise
Play Android sistemi. Getir. Şerma. İşsep.
burada işte WhatsApp'ta, Telegram'da doğrudan bir uygulamayı arkadaşlarınızla, yakın çevrenizde paylaşabilirsiniz. Bu çok önemli bir olaydır zaten. Ee, bu şekilde uygulamaları e, dediğim gibi çevrenizde paylaşabilirsiniz, paylaşabilirsiniz sevdiğiniz. Şimdi arkadaşlar e, bir uygulama bu birinci ve yasal bir kurulum yöntemi. Android nokta A P K uzantılı dosyaların da kurulmasına müsaade edebilir. Ama sizin sorumluluğunuzdadır bu. Yani Play Store dışı kurulum diyoruz biz buna. İşte o örneğin Çinliler tarafından geliştirilen e, ekran okuyucuyu biz Play Store'da son dönemde bulamıyorduk. Gerçi o da gelmiş Play Store'a ama e, genelde nokta A P K dosyasında kuruluyoruz. Peki nokta A P K dosyasını kurulma aşamasında cihazımız bize nasıl bu uyarı veriyor? Onun bilgisini hızlıca vereyim sizlere. Bu e, güvenli olmayan bir kaynaktan indirilmiştir. İzin vermek istiyor musunuz? Ya da ayarlara git gibi bir düğme çıkacaktır. Bu ayarlara git düğmesine bastığınızda kaydırma hareketiyle bilinmeyen kaynaklardan uygulama yüklenmesine izin ver ya da bu kaynaktan uygulama yüklem, yüklemesine izin ver onay kutusu işaretli duruma getirirseniz ve daha sonra işaretlediğiniz andan itibaren bir kere geri tuşuna basarsanız yükleme kesildiği yerden e, kurulmaya, uygulama devam edecektir arkadaşlar. Ve dolayısıyla nokta A P K uzantılı dosyaları da telefonunuza kurabiliyor olacaksınız. E, genel itibariyle e, Android cephesindeki kurulum yöntemleri bu şekilde. Ekstradan sorunuz var mı bu konuyla alakalı? Sonra şeye geçelim. Diğer sorularınız varsa yine Android üzerine onları konuşuruz.
İptal düğme.
Evet, evet.
Kaydı durdur.
Ee, çok haklısın.